Sayın seyirciler, Türkiye tam bir devlet krizi yaşıyor. Yolsuzluk ve rüşvet operasyonunun tetiklediği kriz giderek büyüyor. Yargı ikiye bölündü. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ve Danıştay'dan hükümeti şok eden kararlar geldi. İşte Türkiye'nin sıcak gündemi. Savcının gözaltı talimatına emniyet direniyor, başsavcı kendisine bağlı savcıyı yalancılıkla suçluyor. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ve Danıştay hükümete rest çekiyor. Türkiye tam bir devlet krizi yaşıyor. Yolsuzluk ve rüşvet operasyonunun tetiklediği kriz ikinci dalga operasyon talebiyle zirveye çıktı. Mali büyüklüğü 100 milyar doları bulduğu iddia edilen ikinci bir yolsuzluk soruşturmasını yürüten Terörle Mücadele Kanunu Savcısı Muammer Akkaş 41 kişi için gözaltı talimatı verdi. Aralarında birçok ünlü ismin de bulunduğu gözaltı kararına İstanbul Emniyeti uymadı. Savcı kararında diretince dosyadan el çektirildi ve yerine 5 savcı atandı. Dosyadan alınan Akkaş bizzat kendi dağıttığı yazılı açıklamasında hem başsavcılık üzerinden hem de yargılama kararlarını uygulama durumunda olan adli kolluk üzerinden yargıya açıkça baskı yapılmış ve mahkeme kararlarının uygulanması önlenmiştir. Mahkeme kararlarını uygulamayarak sıralı amirler suç işlemiştir. Şüphelilerin önlem alması, kaçması ve delil karartmasına imkan verilmiştir dedi.
Tabii tatsız bir olay sebebiyle.
Bu açıklamadan hemen sonra aynı yerde kameraların karşısına geçen İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Turan Çolakkadı Akkaş'ı yalancılıkla suçladı.
Bir savcımız tarafından yalan yanlış bilgiler verildi. İşin esasını ve doğrusunu anlatmak mecburiyetinde kaldık. Başsavcılığımız 200 kadar savcıyı bünyesinde barındırıyor. Bu 200 savcı rastgele kendi kendine ne soruşturma başlatır ne soruşturma bitirir.
İlerleyen dakikalarda savcılık içindeki krize Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu HSYK da dahil oldu. HSYK'dan yapılan açıklamada operasyonu önceden amire haber verme zorunluluğu getiren adli kolluk yönetmeliğinin anayasaya aykırı olduğu belirtildi. Bu açıklama hükümetin tepkisini çekti. Yeni Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, HSYK'nın açıklaması yargı bağımsızlığına müdahale, mahkeme ve hakimlere telkin niteliğindedir. Bu da anayasanın 138. maddesinin açık ihlalidir dedi. Kriz büyürken Danıştay'dan da hükümeti şok eden bir karar geldi. Danıştay 10. Dairesi adli kolluk yönetmeliğinin yürütmesini oy çokluğuyla durdurdu. Böylece polisin amirine, savcının başsavcıya el koydukları olaylar, yakalanan kişiler ve alınan tedbirler hakkında derhal bilgi verme zorunluluğu da kalktı.